Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine ETS2'de sizinle birlikteyim. 1.47 güncellemesine bayağı bir oldu geleli. Ben video çekemiyordum kanal için. Bugün evde olduğumdan dolayı bir video çekmek istedim. Harita Oyuncu Biz Mod ekibinin haritası. Araçta HVT ekibinin yeni paylaşmış olduğu Mercedes-Benz TRAVEGO 16 2023 model aracı. Şöyle bir değişikliklere bakalım. Neler yapılmış, neler yapılmış, onlara bir şey yapalım. Değişiklikler 1.47 diye başlık atılmış arkadaşlar. Araç tamamen 2023 modele çevrilmiş. Edition 3 far eklenmiş, yazdırılabilir APP plaka eklenmiş, aynalarda ve dashboard'da bulunan kör nokta ikazları tam işleviyle çalışır hale getirilmiş, 360 kamera ve geri dönüş kamerası için konsola tablet eklenmiş, 2023 lansman skin'i eklenmiş, Cumhuriyet'te güçlü 100. yıl etiketi eklenmiş, Mercedes-Benz gururla 50. yıl etiketi eklenmiş, mengeler etiketi eklenmiş, far ve sis camlarına yazılar eklenmiş arkadaşlar. Çift renk perde eklenmiş 2023. Yeni koltuk kılıfları eklenmiş 2023 ve HVT Special olarak açıklama yapmış arkadaşlar. 2023 arka kapı basamağı eklenmiş, cam harf toneleri değiştirilmiş, cam etiketleri eklenmiş, zemin parkesi slotlandırılmış, acil fren ikaz uyarı eklenmiş, acil fren ikaz sesi eklenmiş, geri vites sesi değiştirilmiş, 2 adet yeni motor sesi eklenmiş, röleli Arap korna eklenmiş, yeni rüzgar sesi eklenmiş, sinyal sesi değiştirilmiş, aracın hava ve vites değiştirme sesi değiştirilmiş, gösterge ve tuşların ışıklarına yansıması eklenmiş. Slotluymuş bu arkadaşlar. Araç içi tuş ışıkları rengi gerçeğiyle değiştirilmiş. Bir önceki sürümlerdeki eksikler giderilmiş. Edition 1 karbon direksiyon eklenmiş. Geliştirilmiş multimedya ekran eklenmiş. GPS'e açılış ve kapanışta çıkan animasyonlu Mercedes logosu eklenmiş. Araç içinde yolcu üstünde arkaya ve öne güvenlik kameraları eklenmiş. Göstergeye çıkan orta kapı kamerası kaldırılmış. Aynalardaki güvenlik kameraları kaldırılmış. Far yansımaları led fara çevrilmiş. Far ve ışık dokuları değiştirilmiş. Yan sinyallerin yansıması eklenmiş arkadaşlar. Bayağı bir özellik eklemiş arkadaşlar. Ellerine, emeklerine, kollarına sağlık. Ben de bugün hazır dedim evdeyken bir video çekeyim. Bayağıdır da video çekmiyorduk. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yolculuğumuz Ankara'dan başlıyor. Çorum, Merzifon, Havza tarafına doğru bir yolculuğumuz olacak. İsterseniz hemen şöyle başlayalım. Bakın farlar Edition 3 far dedikleri bu arkadaşlar. Yani arkadaşlarımız bu farları eklenmiş. Şöyle uzunları yaktığınız zaman hem sinyalde hem farda böyle bir değişiklik olmuş. Evet, isterseniz çıkalım. Kapılarımızı kapatalım.
Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Dediğim gibi bayağıdır şey çekmiyordum. Çünkü evde değildim. Evde olmuyordum. İşim dolayısıyla biliyorsunuz ben yazları denizde çalıştığımdan dolayı evde pek olamıyorum. O yüzden video çekmeye fırsatım olmuyor. Bayağıdır da kanala video çekmediğim için bir video çekeyim dedim. Hem kanala boş kalmasın hem de ben de uzun zaman sonra bir aktivite olsun istedim. Böyle arada da eve geldiğim sürece sizler için çekmeye çalışacağım. Bakın acil uyarı kameradan dolayı. <clears throat> Özlemişiz ya ETS2'yi. Tabii ETS2'yi bırakıp Valorant'ı sarınca bayağı bir uzun zaman olmuştu. Güncellemeye gelmişti ama ben pek şey yapmamıştım. Bugün dedim böyle bir video çekeyim. Şuradan bir mazot alalım arkadaşlar. Mazotumuz bitmek üzere. Oh, hapşırdık ya. Evet.
Dayı geçeceğim mi artık? Vallahi billahi. Of, arabaya çarptı çıkarken. Bak tırcı dayının yüzünden bir saattir bekliyor çıkmak için. Gayet güzel bir araba olmuş. Yapanların ellerine emeklerine sağlık. Bayağı uğraşmışlar arkadaşlar. Aracın indirme linkini arkadaşlar ben yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz.
Ya tırcı dayı biraz bas be. Ayağının altında yumurta mı var? Allah'ım Allah'ım, iki tane tırın arkasına geldik böyle yapıştık ya. Dayı şu sağdan geçebilir miyim ben? Geçerim. Sağdan geçsek ne, önümüzde yine tır var. Geç sağa artık be dayı, geç sağa. Bak bak şimdi bak. Senin kullanacağın... Uyuyor musun? Ne yapıyorsun ya?
Telefona bakarken bir an yolu kaçırdık. Uf uf uf. Allah Allah. Bir an telefonu elime aldım, alır almaz yolu kaçırdık ya. Neyse. Allah'tan herhangi bir kaza maza yapmadık. Evet arkadaşlar, Çorum Otogarı'na geldik. Çorum'dan bizi izleyen arkadaşımız varsa onlara da buradan selam olsun. Aç kapıyı dayı. Aç. Şöyle şurada yer var mı? Ah, yer varmış. Kamil Koç'un yanına girelim şuraya.
Evet arkadaşlar, Çorum Otogarı'ndayız. Çorum'dan bizi izleyenler varsa onlara buradan selam olsun. Şöyle otogarı dışarıdan da göstereyim sizlere. Şöyle bakın. Böyle bir otogarı var. Gerçek birebir otogarı. Şöyle göstereyim. Evet. Çıkalım.
Evet, Merzifon'a geldik arkadaşlar. Merzifon'dan bizi izleyenler varsa onlara buradan selam olsun. Kucak dolusu. Şöyle otogara girelim şimdi, Merzifon otogarına. Tamam. Çok mu döndük? Evet, Merzifon'dan bizi izleyenler varsa onlara buradan selam olsun arkadaşlar. Buradan sonra zaten Havza var. Havza'ya geçeceğiz ve videomuzun sonu gelecek.
Nereye vuruyor lan öyle o? Yani vurabilecek bir yer de yok. Nereye vurdu öyle? Allah Allah, merak ettim. Vurabilecek neresi var? Nereye vur acaba?
Evet arkadaşlar, Havza'ya geldik. Havza'dan bizi izleyenler varsa onlara buradan selam olsun diyoruz. Videomuzun son durağı Havza biliyorsunuz. Niye gitmiyor bu araç? Allah Allah. Heh. Şöyle dönelim hemen. Şöyle girelim perona. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arada böyle eve geldiğim zaman bu videoları paylaşmaya çalışacağım. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.